Herkese merhabalar. Ben İç Mimar Mehmet Fatih Ocak. Taurus Karavan firmasının sahibiyim. Yaklaşık bir yıldır Mersin'de karavan sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Ee, çeşitli illerden gelen müşteri taleplerimize göre e, araçlar imal etmekteyiz. Butik bir imalatçıyız. Seri bir imalatımız yok. Müşterinin isteği doğrultusunda istediği malzemeden her türlü hizmeti sunmaktayız. Ayrıca karavan tamiratı, bakım gibi hizmetlerde ve parça hizmeti de vermekteyiz. Ee, bu ürettiğimiz araç İstanbul'a gidecek. Ee, müşterimiz İstanbul'dan e, teslim edeceğiz. on bir met-, on beş metreküp iki bin on bir model Peugeot Boxer aracımız. Aracımız ideal bir alan sunuyor bize. on beş metreküpün verdi. Tavan yüksekliği yaklaşık bir seksen beş civarı falan, bir seksen yedi civarı bir yükseklik sunuyor bize. Ee, ben bir seksen iki boyundayım. Yaklaşık olarak ferahlığı görebiliyorsunuz. Daha uzun boylu kişiler için de on yedi metreküp araçları tavsiye ediyoruz. Ee, ve daha alan, daha çok alan sunabilmesi açısından e, lake ve laminat kullandık. E, aracımızda genel olaraktan mesela tezgah üstünde yine laminat malzemesi kullandık. Tek parça olaraktan bükülmüş malzemelerdir bunlar. E, geri kalan kısım aşınma sorunu daha az olan yerlerde de lake ürünler kullandık. E, çekmecelerimize gizli ray sistemleri kullanmaktayız. E, tamamen e, ve yavaşlatıcıdır. Çarptığın zaman yavaş kapatın. Kilitlerimiz e, karavan kilitleri oldukları için e, kapattığımız zaman bastırmamız gerekiyor ve açılmıyor. Yani e, kilitleniyor kendinden. Giderken hareket halindeyken herhangi bir sorun olmaması açısından. Yine dolaplarımız aynı şekilde e, yavaşlatıcı e, menteşeler kullanılmakta. E, oturma odası, oturma kısmımız bu kısım. E, ayrıca V C banyo kısmımız var. Yatak odası ve mutfak. Klasik bir yerleşim düzeni var araçta. Yeterli olacak kadar. E, burada e, mutfak kısmımızda e, müşterimizin istekleri doğrultusunda e, buraya bir Ken marka ocak kullandık. İkili ocak. E, Ken e, gazla çalışan bir ocağımız. Manyeto çakmaklı. Ayrıca burada lavabomuz var. Yine Ken marka karavan malzemeleri bunlar. E, Lavabomuz var. Bu lavabolar normalde katlanır musluklarla da gel, e, sunmaktayız. Ama müşteri istediği do-, istekleri doğrultusunda e, normal mutfak lavabosu bataryası da kullanmaktayız. Mutfak tezgahımız bu şekilde yekpare malzemeden imal edilmiştir. E, müşterimizin isteği doğrultusunda minik bir e, tezgah altı doksan litrelik bir buzdolabımız var. on iki volt. E, gayet verimli bir şekilde çalışmakta. E, ayrıca burada müşterimizin isteklerinden birisi de kıyafetlerini asabileceği bir alandı. Koyabileceği bir alandı. Küçük bir kıyafet gözü bıraktık kendisine. E, kalkar kapaklı dolaplarımız yavaşlatıcı pistonlu şekilde. Arka kısımda da şu şekilde bir uygulamamız var. Ee, bu şekilde açılıyor. Köşe dolaplarını rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim bu taraftan da. Ee, şu şekilde açılıyor. Geniş bir yine kullanım alanları sunuyor ve farklı böyle bir eğilsel formda. Ee, bu kısım yatak kısmı. Yatak kısmında e, yine ferah bir alanımız var. Buradan açılabilir bir tane hekimiz var. Hekiden e, üst e, tarafa geçiş yapabiliyor. Müşterimizin yine isteği doğrultusunda dışarıda merdiven istemedi özellikle e, güvenlik açısından. E, o nedenle buradan giriş çıkış yapması için ona göre açılabilir sistem. Bir e, heki kullandık burada. Buradan yukarıya geçiş yapabiliyor. E, altına koyacağı bir, bir yükseklikle rahatlıkla yukarı çıkabilecek şekilde dizayn edildi. Şimdi arka kısımlarda da, yatak kısımlarda e, en arka kısımda perdemiz ve sinekliğimiz var yatak kısmını. E, arka kapıları açtığımız zaman havalandırma açısından e, sinekliğimizi kapatabiliyoruz ve bagajı kullandığımız zaman içerinin sinek, haşere dolmasını engelliyoruz. E, aracımız arka tarafta U S B'lerimiz var. Yine alt kısmımızda, orta kısmımızda farklı şekilde açılabilen, yanabilen lambalarımız var. Visko yatağımız var. Visko sünger yatağımız var. Burada yaklaşık bir seksen beşe yüz otuz ölçüsünde bir yatak kullanmaktayız. E, bu şekilde. E, arka kısımda bagaj kapaklarını değerlendirmek açısından e, yerler yaptık. Oraya kalemlerinizi, e, tabletlerinizi, e, kitaplarınızı koyabileceğiniz cepler yarattık. Orada istediğiniz gibi değerlendirilebilir. Burası V C duş kısmımız. Ee, bu şekilde düz bir form tercih ettik. Ee, farklı biraz daha normal sıradanlığın dışına çıkmak amacıyla. Bu şekilde banyomuzun içi. Ee, banyomuzda duş perdemiz var. Duş perdemiz monte edilecek çekimden sonra. Ayrıca burada lavabomuz var. Lavabomuzda fiskiyemiz e, duş almak için kullanılıyor. Thetford'un karavan ürünü olan e, ve tuvaleti var. Döner bir şekilde yerden fera-, feragat ederekten e, kullanabilmenizi sağlayan döner bir sistemi var. O şekilde duş kısmımız bu şekilde. E, rahat bir kullanım alanı sunuyor bize. E, bu tarafta bir dolabımız var, mini dolabımız. Buralarda işte şampuan ve gerekli ürünler ko-, konulması için e, imal edilmiş bir kısım. E, banyomuzdan sonra oturma alanımıza geliyoruz. Oturma alanımız aracın merkezi konumunda.
Burada iki yüz yirmi voltluk e, giriş çıkışlarımız var. Enerji kullanım alanlarımız var. Burada da U S B'lerimiz var. U S B'ler e, kendi yerleştirdiğimiz bir uygulama. E, takım haline gelmesi açısından. Buradan da anahtar düğmelerimiz e, çeşitli bölgedeki ledlerimizi yakıp açmakta. E, genel olarak kullanım alanımız bu şekilde. E, iki kişinin rahatlıkla oturup e, kullanabileceği bir alan normal şartlarda. E, iki kişi kullandığı zaman. E, aracımızın ekstradan e, yani kullanım açısından e, genişleyebilir bir sistem. Yaklaşık iki çocuğun yan yana yatabileceği ya da e, bir yetmişe kadar boyu olan kişilerin yatabileceği bir alanımız var. E, o şekilde. E, masamız e, hareketli bir masadır. E, toplanıp açılabilen bir sistem. E, ayrıyeten aracımızda güneş enerji sistemimiz bulunmakta. üç tane e, yüz doksan e, wattlık e, güneş panelimiz var. Monokristal. Ayrıyeten invertörümüz ve iki tane iki yüz watt, iki yüz amperlik akümüz mevcut. E, aracımız e, sürekli olaraktan güneş enerjisiyle e, faaliyet gösterebiliyor. Ayrıyeten yetersiz kaldığı durumlarda da iki yüz yirmi volt kamp alanlarına iki yüz yirmiye bağlanabilirsiniz dış e, enerji girişimizde. Ayrıyeten araçta da araçta e, acilen yetersiz kaldığında benzeri durumlarda takviyelemek için motordan e, akülere geçen bir şartel sistemimiz var. Enerji alamadığımız durumlarda, e, voltajın çok düşük olduğu durumlarda e, motoru çalıştırarak istediğimiz anda e, takviye edebiliriz veya da devreyi kesebiliriz. Motorla alakasını kesebiliriz. Aracımız Webasto ile ısınmakta. Webasto sistem vardır, ısıtma sistemi. E, Alman malı e, Eberspächer marka e, ürün bulunmakta. O bu koltuğun altında bulunuyor. Havalandırma çıkışları burada. Diğer taraftan emiş yapar. Buradan havayı arkaya doğru sirküle eder. İstediğimiz açıyla verebiliriz. E, ayrıca akülerimiz ve e, invertörümüz koltuğun altında. E, şimdi burada şöyle bir şeyimiz var. Bu koltuklarımız genişleyebilen bir sistem. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde dört kişi oturabiliyoruz burada. Ayrıyeten e, yavru masamızı açıyoruz. Yavru masamızı açıyoruz. Bu şekilde burada dört kişi e, rahatlıkla e, oturabiliyor. Oturabiliyor bu şekilde. Bir aile için yeterli bir alan sunuyoruz yemek açısından. Ayrıyeten e, önümüzü biraz daha geliştirirsek şöyle kapatıyoruz. Kapattık. İstediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Burada rahatlıkla geniş bir oturma alanı üzerine örttüğünüz zaman geniş bir oturma alanı sağlayabiliyoruz size.
Oturma alanımız bu şekilde. Sinekliklerimizi çekiyoruz. Ee, bu şekilde kullanıyoruz. Aracımızda ısıtma sisteminden e, hariç bir de su ısıtma sistemimiz de var. Truma'nın boiler sistemi var. Boiler B on. E, L P G gazla çalışmakta. Buradan açabiliyoruz. elli dereceyi şu an kapalı. E, elli dereceyi ya da yetmiş dereceyi ayarlayabiliyoruz. Şey, on iki voltluk enerji sistemleri ve iki yüz yirmi sistemlerimiz burada ayırdık. E, makineler, prizler, solenoidler, klozetler, e, diğer bütün her şeyi e, çift yönlü olaraktan akım korumaları var hepsinde, şarteller var. Ayrıca bütün sistemde karavan malzemesi ya da yat malzemesi olarak kullanılan şartellerle e, buraya şey yaptık, dizdik. İstediğimiz yere e, istediğimiz akımı verebiliyoruz. Kapatabiliyoruz. E, bu şekilde elektrik sistemini buradan kontrol ediyoruz. Bunlar gösterge panelleri, Morse e, gösterge panelleri. Bu e, akü göstergesi, voltaj göstergemiz. Akü miktarımızı burada gösteriyoruz. Şu an on bir derece, on bir civarı falan bir volt civarı bir akümüz var. E, burada e, temiz su tankımız var. yüz yetmiş beş litrelik temiz su tankımız var. Ve gri su dediğimiz e, lavabo ve duş suyunun olduğu kirli su tankımız var. Gri su tankımız. Burada panel kontrol panellerimiz burada. Ayrıca devre dışında bırakabiliyoruz istediğimiz zaman. Kullanabiliyoruz. Buralarda depolama alanlarımız var. Bu e, televizyonumuz için hattımız falan mevcut. Televizyonumuz buraya monte edilebilir. Açılır kapanan sistem olaraktan e, buradan kontrol edilebilir. Kısa süre durmalarda veya da normalde kullanabileceğiniz burada bir e, masamız var. Asılmakta. Bu şekilde kullanmaktasınız. E, genel olarak rahat bir kullanım alanı sunabilir size. Bu şekilde kısa süreli molalarınızda oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Ee, hızlı bir şekilde toplama gerektiğini de bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca mini barımızda şöyle bir özelliği de var. Mini barımızı örneğin e, burayı açmadığınız zaman normal zamanlarda şu şekilde açtığınız zaman buradan da kullanabilmektesiniz. Burayı mesela topladığım zaman bu şekilde askı elemanlarını toparlıyorum. Masama kapatıyorum. Mini barımı bu şekildeyken de kullanabiliyorum. Dış kapı kapalı olduğu zaman örneğin kışın bu kısımdan mini barımı çıkartıp tekrar geri yere koyabilirim. O şekilde bir kullanım imkanı sağlıyor bana. Aracımızın dış kısmında karavan ürünleri olaraktan lambalarımız mevcut. Ee, ikişer tane bu tarafta, ikişer tane diğer tarafta, bir de arka tarafta. Ee, civar aydınlatmanızı sağlamakta. Ee, ıssız bir yere e, Işığın olmadığı, az olduğu yerlere gittiğiniz zaman bu şekilde diğer aracın diğer taraftan da açabilirsiniz. Herhangi bir güvenlik sorunu olup olmadığına dair dışarıyı kontrol edebilirsiniz. Etrafınızı aydınlık tutabilirsiniz. Aracımızda e, yerli bir e, basamağımız mevcut. Elektrikli otomatik olarak kapıyı açıldığı zaman açılır, devreye girer. E, dışarıda dört metrelik yerli bir makaslı tentemiz var. Bunların ayakları var. Bu şekilde çıkartılıp e, şu an hava rüzgarsız olduğu için e, gerek duymadık. Bunları getirip buralara bağlıyoruz ki tentemiz daha mukavim bir şekilde e, durabilsin diye. Herhangi bir şekilde esneme yapmasın diye. E, buzdolabı havalandırmaları var. E, aracımızda burada iki yüz yirmi girişimiz var, dış beslememiz. Buradan dış beslemeyi sağlamaktayız. Ayrıca bir e, kablomuz var. Kablomuzla buraya takviye vermekteyiz. Bu kısımda da e, Truma boiler'ımız var. Boiler'ımızın emiş ve bacası burada bulunmakta. Kullanacağımız zaman bunu çıkartıyoruz. E, ondan sonra kapatıyoruz kullandıktan sonra. E, Taurus Karavan logomuzu e, müşterimiz kısma büyük olaraktan e, istedi. Biz de onu kırmadık, yaptık. Burada su girişimiz var. Temiz su girişimiz anahtarlıdır. Kilitli. E, bir şekilde e, bunlardan kullanıyoruz. E, burada da bu şekilde dış duşumuz var. Sıcak soğuktur. Boiler'ımız olduğu için sıcak soğuk kullanabiliyoruz. O şekilde buradan açıp ayaklarımızı yıkayıp ya da duş alabiliriz. O şekilde. Bu kısımda da e, içerideki bulunan Thetford kasetli tuvaletimizin e, dış boşaltma kapağı var. Buradan dolan şeyimizi tahliye ediyoruz. Tuvaletimizin tankını çıkartıp döküyoruz. Tekrar kapatıyoruz. E, aracımızın dışında bir görsel istemedi müşterimiz. Yukarıda banyomuzun e, penceresi var. İçinde yine sinekliği var. Küçük de olsa sineklik koyduk e, korunma amaçlı. Yukarıda saman sepetimiz var. İstediğiniz zaman işte içeriden çıkabiliyorsunuz yukarı. Yukarıda uzanabilirsiniz. İster çadır bağlayabilirsiniz. İsterseniz e, oralarda yatabilirsiniz. Konaklayabilirsiniz şeklinde imal edilmiştir. üç tane güneş panelimiz var. yüz seksen e, pardon yüz doksan e, mono, monokristal güneş panelleri. E, aracımız bu şekilde. Tahliye vanalarımız burada. E, tem, alttaki kirli sularımız buradan çıkış yapıyorlar. Normal vanamız da var. Ayrıyeten de şeyimiz var. Ee, selenoid valfimiz de var. Selenoid'de de içeriden düğmeyle de boşaltım yapabiliyoruz. Bu şekilde. Aracımızı bu şekilde toparladık. Dört dörtlük bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Ee, bizi takip etmeye devam edin.